Kardeşimi öldürdü. Yetişin, gelin buraya çabuk. İmdat!
Sizler yanından ayrılmayın bir süre.
Tamam Serdar abi.
Sanki bir şey söylemek istiyor ha.
Söyle Aslı. Seni dinliyorum, söyle.
Şahin yaşıyor. Dokundum ona.
Aslı.
Pencerenin önünde. Oraya bakın.
Komutanım. Bakalım şuraya.
Evet ya, evet. Gerçekten ben de fena halde merak ettim. Hemen gidip bakalım.
Komutanım acil.
Dinliyorum.
Laz'a saldırdı komutanım. Azat vuruldu.
Siz ne halt ediyordunuz lan orada ha? Eliniz armut mu topluyordu?
Anlaşıldı, geliyoruz. Hadi çıkalım.
Gitmeyin.
Kızlar siz burada kalın Aslı'nın başında, tamam?
Tamam tamam.
Heh.
Ne olur. Gitmeyin. Orada. Gördüm onu. Orada gördüm. Ne olur.